Okul açık takım yanımızda 13'e 0'lık bir farklı galibiyet aldılar. Rahat bir oyun oynadılar fakat ilk 5 golü bulduktan sonra oyunu biraz saldıkları için gol bulmakta zorlandılar. Sonra tekrar toparlayıp farkı açmaya devam ettiler. Evet, nasıl bir maç sizce? Harun, önce senle başlayalım.
Öncelikle bugün kazandığımız için öncelikle gerçekten mutluyuz. Söylediğimiz gibi birkaç haftadır kötü gidiyorduk. Bugün kötü gidişi bildik. Bize güvenen Yonca Çeyiz'e de teşekkür ediyoruz buradan. Katkılarını bizden esirgemedi. Devamlı arkamızda olduğunu hissettiriyor. Bundan sonraki maçlarda daha iyi olacağımıza inanıyorum.
Evet Burhan, sen ne düşünüyorsun?
Ya playoff'ların yaklaştığı bu günlerde ya mutlaka galip gelmemiz gerekiyordu. Bundan önceki iki maçı çok şanssız bir şekilde kaybettik. Bu da bizde açıkçası bir moral bozukluğuna yol açtı. Ama bugün kazanarak playoff'lar için iddialı olduğumuzu bir kere daha gösterdik. Ya takımın gücü bu değil. Daha da iyi olacağız playoff'lar öncesi. İlk hedefimiz playoff'lara kalmak. Ondan sonra da şampiyonluğu adım adım ilerlemek. Bu arada Harun arkadaşımızın dediği gibi bize güvenerek sponsor olan Yonca Çeyiz'e de çok teşekkür ediyoruz. Kartaltepe Mahallesi, Kardeşler Çıkmış No 32. Bütün herkesi de bekliyoruz oraya. Bundan sonraki rakibimize de teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir mücadele verdi onlar da. Onlara da bundan sonra başarılar.
Evet, teşekkürler, iyi akşamlar.
Sağ olun.